Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Deniz Kaan Talha Sarı. Kanalım adı Pro Gamer. Bugün sizlerle beraber kardeşimle beraber PUBG Mobile oynayacağız sevgili arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz videomu. Bu kardeşimle ilk defa deneyeceğim. O yüzden kardeşim çok heyecanlı. Bu arada videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirim zilini açmayı, videoyu like atmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi kardeşimle ilk videom olacak. O yüzden kardeşim çok heyecanlı sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, artık bundan sonra videolar çok sık gelmeye başlayacak. Sevgili arkadaşlar. Ama bir ara sık gelmeye başlayacak. Arkadaşlar bir 10 gün video atamayacağım. Onun haberiniz olsun. Bir 10 gün video gelmeyecek ama ne zaman gelmeyecek bilmiyorum. Ne zaman atamayabilirim bilmiyorum. Ama bu süreçte şu anlık çok sık video gelecek. Şimdi Rümeysa atlatacak. Kardeşim atlatacak. Bakalım bizi nereye atlatacak. Bu arada Rümeysa etkinlik alanında beni koru. Pek fazla iyi oynayamıyorum, haberin olsun. Bu arada etkinlik alanında öldürsem sevgili arkadaşlar geri canlanabiliyorum. Orada kaydı kesmeyeceğim. Haberiniz olsun. Yani etkinlik alanından çıkana kadar kaydı kesmeyeceğim. Yani kaydı kesmeyeceğim değil. Arada bölmeyeceğim. Şimdi bir bakalım. Bir atlayalım etkinlik alanında. Sesim geliyor mu Rümeysa?
Geliyor abi.
Şimdi bir kişi oraya atladım. Tamam, güzel. Bir kişi oraya atladı.
Abi benim yanımda
Şuraya gidelim hemen.
silah yok. <clears throat>
Silah vermiş kötü oldu. Dediğim gibi sevgili M4.
Ben silah
I need a weapon.
Şu M4'ü şöyle atalım.
buluyordum.
Şunları atalım. Elmayı da atalım. Şimdi şunu bir almam lazım.
I need a weapon.
Silahı. Buraya sanırsam yanlış görmediysem buraya bir kişi atladı.
I need a weapon.
Var mı?
Aa, gördüm.
Ama oradaki adamlar temizliyor.
Güzel vurduk. Öleceğim diye çok korktum sevgili arkadaşlar. Allah şükür ölmedik. Şu 6x'i şuna çekip bu 3x değil mi? Şu 3x
Ben senin yanına gideyim. Orta
şöyle bir atalım.
yardıma
Şunu Rümeysa'nın o tarafta şu an çatışma oluyor. Hemen loot'umuzu basalım sevgili arkadaşlar. Şu an öyle.
gel.
Biliyorum. Başka yere atla Rümeysa. Başka yere atla.
Pochinki atlıyorum.
Tamam. Başka yere atla sen.
Orada adam beni arkaladılar. Dikkat et 4 kişi.
M4.
Ya da direkt ben senin yanına geleyim. Pochinki uzak.
Tamam, istediğin yere gel de sakın ölme ama. Sakın ölme. 6x şunda.
Tamam ben yine işi garantileyim, Pochinki'ye gideyim.
Ya sen bilirsin, ne yaparsan yap Rümeysa. Şunu şöyle alalım. Birazdan biraz loot yapalım sevgili arkadaşlar. Loot yaptıktan sonra bir de bir sus.
Ortaya aç.
Ah, öldük sevgili. Dediğim gibi öldük. Ama birleş alabildik mi? Alabildik. Şimdi sevgili arkadaşlar kesmeyeceğim. Nereye atladığımı görün. Sevgili arkadaşlar. Bu arada sevgili arkadaşlar tekrardan hatırlatayım. Like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli. Birinci son attığım dördüncü video bayağı bir az izlendi. Sevgili arkadaşlar. Ne olur. Bir önceki dördüncü videomuzu, dördüncü videonun YouTube'da izleyin sevgili arkadaşlar. Onun şeyini sağ üst köşeye bırakacağım arkadaşlar. Gidip o videoyu da izleyin. 25 görüntüleme, 25 kişi izlemiş arkadaşlar.
Yardıma ihtiyacım var.
Üçü ilk iki videom ya, aynen ilk iki videom, birinci ve ikinci videom bayağı bir izlenme oldu, hele hele ikinci videomda.
Şeyde ikinci videom 96 kişi ne izledi? Şeyde üçüncü videomda 55 ya da 56 kişi izledi. Dördüncü videomda işte en son attığım videoda 26 kişi ya da 25 26 kişi 26 kişi ya da 25 kişi izledi sevgili arkadaşlar.
Ahmet abi attım bir tane.
O yüzden bu videoyu ve bir önceki videomuzu gidip izleyin arkadaşlar lütfen. Çok az bir önceki videomuzu yani dördüncü videomuzu çok az kişi de izlenme yapmışlar.
Yok.
Bir dediğim gibi biz sağ üst, sol üst ya da sağ üst köşeye bırakacağım. Oradan gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, şimdi bir loot yapıp hemen geliyorum sevgili arkadaşlar. Burada bekleyin, tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi loot yapıp etkinlik alanına geldim arkadaşlar. Kardeşimle ikimiziz burada sevgili arkadaşlar, kimse yok. Burada da biraz oyalanacağız. Etkin şeyin oyun alanı içindeyiz. Hem de hem etkinlik alanındayız hem de oyun alanındayız. Burada biraz oyalanacağız. Çünkü gelen olur mu? Olur. O yüzden biraz burada oyalanacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu arada sevgili arkadaşlar size sormayı unuttum.
O yüzden burada
Bir sonraki yani bunu belirtin arkadaşlar. Ne çekeyim, hangi oyun çekeyim, hangi oyunu çekeyim diye düşünüp duruyorum. Size fikirlerinizi de almak istiyorum. O yüzden yorumlara lütfen yorumlara belirtin arkadaşlar. Bir sonraki videonun ne oynayalım lütfen yorumlara belirtin. Düşünüp duruyorum ne oynasak, ne videosu çeksem, ne videosu çeksem diye düşünüp duruyorum sevgili arkadaşlar. O yüzden lütfen size ricam yorum, video attığım videoların altına bir sonraki videolarda ne sonraki videolarda ne oynayalım onları yazmanızı istiyorum sevgili arkadaşlar. Bu videoda bir sonraki videoda ne oynayalım bu yorumları yazın sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda ne oynayalım onu yorumlara yazın arkadaşlar lütfen.
Şu anlık arkadaşlar, şu andaki iki killim var sevgili arkadaşlar. Bir saniye sevgili arkadaşlar. Şu sisi atacağım. Çünkü şu üçünü alacağım. 50 tane sağlık kiti, bir de 50 tane sağlık kitim. Aynen. Yok pardon. 50 tane sargı bezim. 2 tane de ilk yardım kitim var sevgili arkadaşlar.
Bak abi bak.
Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu etkinlik alanında biraz oyalanacağız.
Gördün mü beni? Bak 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 bak.
Bu etkinlik alanında biraz oyalanacağız sevgili arkadaşlar. Şu anda gelen giden yok herhalde. Tam şu
Tamam canım eğleniyorsun.
Rümeysa videoda şımarma. Arkadaşlar herhalde bu Rümeysa ile ilk ve son video. 5 kişi oldu. 5 kişi oldu.
Oo.
Bizle beraber 3 kişi.
Canım yok, canım yok, canım yok, canım yok.
İnşallah ölmem sevgili arkadaşlar.
Tepedeler.
Tepe bak, tepedeler. Gördüğünüz gibi tepedeler sevgili arkadaşlar. 4 kişi var. Bismillah.
Gel gidelim gel.
Rümeysa öleceğim, gitme gitme. Ah arkadaşlar.
Beni kurtarmayın.
Öldüm. Bakalım artı kaç verecek? Artı 28 verdi sevgili arkadaşlar. Bakalım hasar kaç almışız, ona bakalım sevgili arkadaşlar. Hasar 298 herhalde. Aynı 298'di. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için çokça teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki videoda ne oynayalım onu lütfen size ricam, size yalvarıyorum, ne olur bir sonraki videoda ne oynayalım lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Ve videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, kanalımızı paylaşmayı ve abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Hakkı Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Kalın sağlıcakla.